Selamlar. Bugün ilginç bir güzellikle karşınızdayım. Şu saçma sapan kaynanam şarkıları çalan tekne turları var ya, ya da böyle garip varlıkların dans ettiği, onlardan uzak, huzurlu, böyle sessiz, sakin bir tekne turuyla karşınızdayım. Hem de Türkiye'nin enfes koylarına sahip Göcek'te. Ya ben bıktım artık ya şu çevrenin ağzına tüküren o gürültülü tekne turlarından. Bilmiyorum aranızda benim gibi düşünenler var mı? Varsa bu video sizin çok hoşunuza gidecek. Şu anda Benjamin T V'desin. Hoş geldin. Başlıyoruz. Şu an Göcek Marina'dayım. Teknenin özelliği çok fazla böyle mü- rahatsız edici müzikler açmıyorlar. Hatta bazen hiç açmadıklarını söylüyorlar. Ben böyle bir teknede seyahat etmek istiyordum Göcek'te. Çünkü o gürültülü tekne turlarını pek sevmiyorum. Size de bir öneri olmuş olacak ama sadece bu tekne değil, burada birçok teknede böyle alternatifler var. Öncesinde sormanız yeterli. Gidiyorsunuz, diyorsunuz ki konseptiniz nedir? Müzik açıyor musunuz vesaire. Birlikte tekneye bineceğiz. Çok güzel koyları gezeceğiz. Sizin için de bir alternatif olacak. Ekim ayının sonuna kadar burada tekne turları devam ediyormuş. Onu da söylemiş olayım. Ne zaman izlediğinizi bilmiyorum. Umarım bizim için keyifli bir gün olur. Güzel geçer. Birlikte göreceğiz, birlikte yaşayacağız. Şimdi teknenin önüne doğru geldim. Orayı da size göstereyim. Teknemizin ismi Göcek. Şöyle etrafında da göstereyim size. Yaklaşık yirmi beş otuz kişi alıyordur herhalde alt taraf. Üst tarafta onun gibi ama o kadar kalabalık olmayacak. Şimdi te- tekneye doğru giriş yapıyorum.
Arkadaşlar tekneyi sattım.
<laughs> Alt katta böyle masalar var. Hemen çayımız da geldi. Saat ona beş var. Birazdan yola çıkarız. Böyle bir perdemiz var güneş gelmesin diye. İstersen perdeyi buradan kaldırabiliyorsun. Suyun rengi daha şimdiden yemyeşil. Ya inanın Göcek'i çok fazla duydum. Buradaki koyları çok methediyorlardı. Ben de heyecanlıyım. Çok güzel yerlere gideceğimize de eminim. Hiç araştırmadım. Nasıl kaptanımız götürüyor. Burada klasik bir tur var zaten. Birçok tekne o turu yapıyor ama özel turlara da katılabiliyorsunuz. Onların fiyatları biraz daha yüksek. Tekne turuna geçmeden önce nerede kaldığımızdan da bahsedeyim. Göcek biliyorsunuz biraz pahalı bir yer. Gidip o otellere tonlarca para ödemenizi istemiyorum. Biz üç kişi Bucak Apart isminde bir yerde kaldık. Göcek Marina'ya on beş dakika uzaklıkta. Böyle ormanın içerisinde sessiz bir apart. Odalar da gayet temizdi. Apartın sahibi de çok düzgün bir insandı. Bu videoda anlatacağım hiçbir şeyde işbirliği, reklam hiçbir şey yok. Onu baştan söyleyeyim. Odalarda böyle ferah balkonunuz da var. Sabahları kahvaltı da veriyorlar. Kahvaltı tam tadındaydı yani. Ne eksik ne fazla. Biz üç kişi toplamda üç bin beş yüz lira ödedik. Kişi başı bin iki yüz liraya geldi. Ben açıklama kısmına kolaylık olsun konumunu eklerim. Oradan bakarsınız. Instagram hesabımda bu tekneyi paylaştığımda çok fazla mesaj geldi. Ya müziksiz tekne turu mu var Türkiye'de falan diye böyle çok şaşırdılar. Hatta böyle bazıları işte pahalıdır, vardır ama pahalıdır diye mesajlar atmıştı. Göcek'te yemek dahil tekne turu fiyatları bin yedi yüz elli lirayla iki bin iki yüz elli lira arasında değişiyor. Bunu baştan söyleyeyim. Benim size anlatacağım tekne turuna biz kişi başı iki bin lira ödedik. Bence çok değerli. Umarım sayıları da artar. Şu gürültülü tekne olayı gerçekten beni çok rahatsız ediyor. Yani ülkemizde böyle bir sorun var. Anlamadığım bir şekilde herkes de rahatsız oluyor ama hiçbir şey yapılmıyor. Instagram hesabımda da bu konuyla ilgili bir Reels paylaştım. Bir video. Ona göz atabilirsiniz. Birazcık sesimi çıkarmak istedim.
Videonun başında da işte tekneyle ilgili iletişim bilgisini vereyim. Bakın numara burada. WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Benim de selamımı söylerseniz belki indirim bile yaparlar. Tabi bunun sözünü vermiyorum ama yaparlar diye düşünüyorum. Ya benim için güzel bir heyecan. Göcek'te ilk defa tekne turuna çıkıyorum. Burayı çok övdü birçok arkadaşım. Mutlaka Göcek'i yaşa, oraya git diye. Beklentilerim çok fazla yüksek. Eminim de karşılayacak onları. Daha şimdiden denizin rengi çok güzel. Diğer teknelerde de genelde balıkla tavuk ikram ediyorlarmış. Birini seçiyorsunuz. Herhalde öğlen bir gibi falan yemeği yiyeceğiz. Onları falan da gösteririm. Şu an manzara çok güzel. Biraz size manzarayı göstermek istiyorum. İlk uğradığımız yer Yassıca Adaları bölgesiydi. Çam ve zeytin ağaçlarıyla kaplı olan şu küçük adalara tek tek isim vermek yerine hepsine birden Yassıca Adaları denilmiş. Suyun rengi harikaydı. İlgi çeken şeylerden biri de su çok ılıktı. Kaptanla da bunu konuştuk biraz. Kasım ayına kadar üşümüyorsun. Hava, deniz her zaman şahane demişti. Ben uğradığımız birkaç koydan bahsedeceğim. Sizi ikna etmeye çalışacağım. Sonra da vedalaşacağız. İkinci durağımız Şeytan Adası'ydı. Niye böyle bir isim vermişler bilmiyorum. Aslında merak edip internetten de araştırdım. Saçma sapan şeyler yazıyordu. Gece orada konaklayan kaptanlar öyle şeyler yazmış ki. Yine burada da denizin rengi muhteşemdi. Zaten Göcek koyları için şey derler ya. Denize sanki mavi boya atmışlar. Böyle boyalı bir yerde yüzüyorsunuz gibi. Bak görüyorsunuz. En ufak bir filtre yok. Orijinal renginde. Ben böyle ara ara da beş altı saniyelik sessiz görüntüler ekleyeceğim. Onları da izlerken su rengi değişimini gözlemleyebileceksiniz. Bu arada aşağıda bir beğen butonu var. Basmak zorunda değilsiniz. Gönül işi bu ama kanalın algoritması için çok değerli. Eğer video hoşunuza giderse, keyif alırsanız video sonunda beğen tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Şeytan Adası'nda bu arada yanında şöyle kalıntılar var. Kaptan anlatmıştı bize. İşte yüzüp adaya çıkıp bakabiliyorsunuz. Ben gittim baktım. Pek bir numarası yoktu. Çok ilgi çekici bir yer değildi ama isterseniz siz gidip bakarsınız. Bu gördüğünüz gibi bazı adalar özel, sahipli, çok ünlü iş adamlarının adaları. İsimlerini vermek istemiyorum. Zaten kaptan hepsini anlatıyor. Bu adalara ayak basamıyorsunuz, yanaşamıyorsunuz falan. Bunlar çok üzücü şeyler. Göcek koylarında tekne popülasyonu çok fazlaydı. Hayatımda bu kadar fazla tekne görmedim. Bende bir bot var biliyorsunuz, deniz aracı. Onunla da böyle geziyoruz İzmir'de, ne bileyim başka yerlerde. Bu kadar tekne, bu kadar yat gördüğüm bir yer hatırlamıyorum. Neyse, bir sonraki durağımız akvaryum koyuydu. Kaptanımız dedi ki yemeği burada yiyeceğiz. otuz dakika yüzün, ben yemeği hazırlıyorum. Rezervasyon yaptırırken tavuk mu balık mı istiyorsunuz diye sormuşlardı, not almışlardı. Kaptanımızın da ellerine sağlık, balık çok lezzetliydi. Teknedeki personeller salataları hazırladı. Ya herkes o kadar saygılıydı ki ne bağırış var ne curcuna. Ya şöyle bir tekne turu hayal etsene ya. Benim gibi huzuru sevenler için tam adres burası. Eminim aklınıza biri geliyordur. Bence kaçırmayın ya, bak bunu yaşayın. Yemeğimiz geldi. Ekmek tabağı, makarna. Balık söylemiştik zaten. Balığın üzerine de çok güzel bir sos döktüler. Salatamız. Gayet keyifli.
Neyse yemeğimizi yedik. Masmavi denizin eşliğinde Domuz Adası'na geldik. Bu adada gerçekten domuzlar yaşıyormuş. Çok sayıdalar. Ama bizim adayla bir ilgimiz yok. Biz demirimizi atıp orada yüzüyoruz. Bir de kaptanımız rotayı diğer kalabalık teknelerden farklı şekilde izliyor. Yani kalabalık tekne turları X koyundaysa bizim kaptan Y koyuna gidiyor. Yani bu da aşırı güzel bir özellik. Düşünsene, hem ortam çok güzel, huzurlu, hem de kalabalık teknelerden hep uzakta takılıyorsun. Bir daha bu Domuz Adası'nın yanında böyle dev gibi bir gemi vardı. Size de sormak istiyorum. Yardımcı olun bana. Tepesindeki radar mıdır nedir bilmiyorum. Uzun yıllardır burada demirlendiğini öğrendim. Bak böyle zoom falan da yaptım. Geminin ismi falan da okunuyor. Avrupa Birliği karışımı İngiliz bayrağı vardı. Araştırıp bulan varsa, ne olduğunu öğrenebilirse yorumlar kısmına yazarsa çok merak ediyorum. Böyle garip bir geminin denizimizde ne işi var ben anlamadım. Domuz Adası'ndan sonra birkaç tane daha koy gezdik. Yani efsane bir koy vardı. Orayı çekmedim. Direkt görünce zaten atladım. Bayılacaksınız. Zaten bu turu yaparsanız anlayacaksınız neresi dediğimi. Ya ben bu turu yaptığınızda da bazı fragmanları görmeden kendiniz yaşayın istiyorum. En son uğradığımız yerde Kleopatra koyuydu. Burası en sevdiğim ikinci yer oldu. Birincisi sürpriz, bak onu yaşayacaksınız. Ya Filipinler, Tayland, Kamboçya, dünyanın çok fazla ünlü plajlarını gezdim biliyorsunuz. Şu Kleopatra hamam koyu gerçekten ilk ona girdi benim hayatımda. İnanılmaz güzeldi. Yani ben şu an montaj sırasında bakıyorum, renkler tam anlamıyla yansımamış. Yine çok güzel. Ama inanın şu gördüğünüzden daha güzeldi. Canlı canlı böyle gözlerinizle gördüğünüzde bana hak vereceksiniz. Bu arada konusu açılmışken Tayland'da Koh Kood isminde bir yer keşfetmiştim. Hatırlayanlar vardır. Orada tam iki bölüm çekmiştim rehberlik videosu. Bakın buraya da bölümleri koydum. Mutlaka göz atın, mevsimi yaklaşıyor. Hem size de hatırlatmak istedim. Kasım ayından sonra Mart ayına kadar yıllık izni olanlara çok iyi gelecek bir ada. Gerçekten muhteşem bir tatil adası. İzlemeyen varsa kanalımda bu bölümleri bulabilir.
Şimdi Göcek Marina'ya doğru gidiyoruz. Oradan Marmaris'e geçmeyi planlıyoruz. Belki orada da koyları gezeriz. Ya aslında niyetim video çekmek değildi ama dedim ki YouTube'da bir anı kalsın. Bu tekne turunu yapmak isteyenlere de belki yol gösterir dedim. Eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Birlikte bu turu yapmak istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ve sizin için zor olmayacaksa aşağıda bir beğen butonu var. Basmak zorunda değilsiniz. Ama basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Malum algoritmamızı etkiliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.